Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz Özlem Başkanım.
Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, CHP'den istifa ederek AK Parti'ye geçişine dair sorulan sorularla ilgili suskunluğunu bozdu.
Cumhurbaşkanımın himayelerinde daha fazla hizmet edeceğime bir kere daha söz veriyorum.
Aziz İhsan Aktaş'ın ihaleyi normal yollarla aldığını ifade eden Çerçioğlu, konunun esasını bilmediği için Sayın Özgür Özel de bana iftira attı dedi. Çerçioğlu parti değiştirmesinin sebebinin Kuşadası'ndaki rant olduğunu ve bunu Özel'e anlattığı halde hiçbir cevap almadığını söyledi.
Daha çok kişi hakkında soruşturma açacaklar.
Kuşadası'ndaki imar rantı sebebiyle parti değiştirdiğini öne süren Çerçioğlu, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e durumu anlattığını ancak hiçbir yanıt alamadığını iddia etti. Çerçioğlu konuya ilişkin olarak, "Randevu istedim. Sayın Özgür Özel'e gittim. İki arkadaşımla birlikte, iki uzmanla. Kuşadası ile ilgili sıkıntı vardı. Hepsini Sayın Özgür Özel'e anlattım. İnşaat alanında 60 bin metrekare artış olmuş. Mevzuata tamamen aykırı. Yeşil alan konut alanına çevrilmiş. 61.500 metrekare. Mevzuata aykırı. Bu plan değişikliklerinin maddi karşılığı en az 6 milyar lira. Olmaz böyle şey. Kabul edemem. Reddettim ifadelerini kullandı.
Alnım ak, başım dik.